Millet, ben CyberRulz, nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah arkadaşlar. Bugün sizlerle bir başka <clears throat> CS:GO Overwatch videosunda beraberiz arkadaşlar. Evet. Galiba 5. ya da 6. bölüm bilmiyorum. İnşallah güzel, kolay anlayabileceğimiz ve yanlış karar vermeyeceğimiz bir şey çıkar. Yani bir inceleme çıkar. Bu arada arkadaşlar hani bazı arkadaşlar yanlış anlamış. Hani direkt karar veriyorsun, şey yapıyorsun vesaire. Ben sizin yorumlarınızı okuyorum. Sizin yorumlarınıza göre Overwatch'ta hani sizin yorumlarınıza göre şey veriyorum. Hani direkt kendi kararlarımı size gösteriyorum videoda ve kararları erteleye basıp sizin kararlarınızı da inceledikten sonra şey yapıyorum arkadaşlar. <clears throat> Sizin kararlarınızı inceledikten sonra karar veriyorum tamamen. O yüzden hani kendi görüşlerinizi belirtmeniz benim için önemli. Gidip sonra boş boş hile değil yanlış karar veriyorsun demeyin. Şimdi oradan 100 kişi hile diyor, 2 kişi çıkıp hile değil diyor. Ben kusura bakmayın o 2 kişinin sözünü dinlemekte şey yapmam. Bu arada adam AFK. Hadi geçelim incelememize. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sevdiğiniz seri. Ben de seviyorum. Kolay. 15 dakika geçmiyor. Hoş. Hadi bakalım. Bir şey yok. Birisinin geldiğini tahmin ederek çıktı aradı. Belki de Volek olabilir. Bilemiyoruz. Güzel. Ben de olsam öyle yapardım. Kaça kaç gidiyor? 5'e 9 giden bir adamı niye reportlarsınız? Belki de bundan sonra açmıştır hile. Sinir olup rage atıp. Oyunu da kaybediyorlar 7'ye 2. Aim'im orada ne oldu? Çok tuhaf bir şey oldu. Aim'i kaydı gibi. Ben ne olduğunu anlamadım. Çok tuhaf bir şey oldu. Hani arkası dönüktü, bir anda oradaki adama kaydı aim'i sanki. Ya normal. Abi bu adamda bir şey yok ya. Ya şu an ne kadar belki de belli etmedi bilmiyorum ama bir şey yok gibi gözüküyordu. Hadi gidelim. Ne aldı? AK almış. Ben sol tarafta arıyorum adamı. Çaktırmayın. AK almış. Yine aynı yere gidiyor. Short'taki adamı gördü. Gelmesini bekliyor. Adam çoktan gitti. Kutuya zıplayıp bakacak biri var mı diye. Yok. Devam ediyor. Mid'e bakacak. Yine aynı şekilde benim oynama taktiğime benziyor biraz. Şu çıkıp bir midi kolaçan eder mi? Etmedi. Direkt short'a geçti. Sıktıklarını gördü. Mid'de bir olduğunu biliyor. Evet. Flash salladı. Flash patladı ve çıktılar. Çıkmadı. Geri geldi. Heh. Evet. Patates oldu. Ben bu arkadaşın iyi olduğunu düşünmüyorum şu ana kadar arkadaşlar. Orada bir aim hani belki de mouse, hani benim de laptop mouse'um var biliyorsunuz, hani laptopta oynuyorum. Mesela adamlarla çatışırken falan laptop mouse ile aim'im falan kayıyor böyle yanlışlıkla elim çarpınca. Hani bu da şansına tam adamın üstüne gitmiş olabilir. Zaten adam fark bile etmedi. Güzel öldürdü.
Bayağı kolay bir vuruştu. Long'da birisi sanki biraz kafasının sağına sıktı. Ama burayı videoda hızı şey yaparak, azaltarak izleyeceğim. Şu anda öyle bir şey yapma şansım yok. Varsa da ben bilmiyorum. Yani sanki adamın kafasının sağ üstüne sıktı ama adamın kafasına gitti gibi. Bilemiyorum. Hem burada hem de videoda izledikten sonra kararımızı zaten sizin yorumlarınızla vereceğiz. Evet, yine aynı şekilde short'a baktı, kimse yok. Orada birisini gördü. Evet, elinde UMP'si varsa rushlar diye düşünüyorum. Bombayı aldığı için rushlamaz artık. Çünkü adamları B'ye girdi. Evet, info geldi B boş diye. Bunlar B'ye dönüyor. Bir tane CT var, iki tane CT var. Şu an bir tane, aynen iki tane. Bir long'da arkadaş var. Evet, bomba kuruldu. Geliyorlar buraya doğru. Kapıya bakıp ses duydu. Very noob bir aim. Bu arkadaş o vuruşları yaptığına nasıl inanırsın? Geldi, inan şimdi. Ama abi bu adam ya da belki de jailbreakçidir. Adam full LR ata ata. Buradan da bizim server'a bir gönderme yaptım. Aim'i kaydı değil mi? Belli etmemeye çalışıyor. Yine aynısı oldu. Hatta bu sefer bayağı bir oldu. Sol üstte sıktı. Ama sağ, hani adamın kafasından vurdu direkt. Bilmiyorum. Ben dediğim gibi buraları videoda tekrar izleyeceğim. Çünkü hızlı olduğundan mouse'u çevirmişti falan ama bakın. Hani yavaşça izlerseniz videoyu yavaşlatarak YouTube'un öyle bir YouTube <laughs> dedim yalnız. YouTube'un öyle bir özelliği var. Oradan ben de tekrardan izleyeceğim. Körken mi vurmaya çalıştı onu? Yani wallhack olduğunu düşünmüyorum. Ama aim hack olabilir diye düşünüyorum. Hatta izledikten sonra evet kendi adamına sıktı. Ben bu adamın o vuruşları yaptığına nasıl inanayım şimdi? Saçma sapan kendi adamına sıkan.
Mesela bombadan ben de fazla anlamam. Hatta sürekli kör olurum. Ama gidip kendi adamı böyle mal gibi sıkmam yani. Birisi gelir mi diye bekliyor ama site'da kimse yok. Aşağıdaki adamı görmedi. Yeni gördü. İlginç. Kolay vurdu gerçi. Yani hile değil. Şey ilginç. Adamın sıkışı ilginçti. Karşıdaki adamın. Evet, A'da boş boş bekliyor. Kendi adamı T-Base'ten dönüyor buraya. Short'tan bir arkadaşımız gidiyor low HP. Shift de gidiyor. Şu an sesini duyması gibi bir ihtimal yok. Wallhack olduğunu düşünmüyorum. Hani çatışmanın ortasına gidip CT bakan bir adamdan wallhack olduğunu düşünmem ben. Ama şimdi 5'e 9 giden adam bir anda 15'e 13 gitmeye başladı. Hani bunu 4 kere öldü. 11 kişi vurdu. 11'e 4 gidiyor oldu şu an olarak. Yok pardon. 10'a 4. Ben yine T'deki adama baktım. 10'a 4 olmuş oldu. Boş sıktı. Trigger olabilir mi diye düşünüyorum. Aim ya da trigger olabilir diye düşünüyorum ben. Evet bakın hani infoyu long'da adam olduğunun infosunu alıyor. Şeyde adam olduğunun infosunu alıyor. Hala ikisine de rotasyon göstermeyip şeyde bekliyor. Siz bu adamın Deagle low vuruşları yaptığını, hele hele long'da o AK ile adamın ebesinin nikahını tararken vurduğuna nasıl inanırsınız? P90'ı aldı. Evet, adamlar B'ye gidiyor. Adam dedi ki midde kimse yok birader dedi. Long ve şey rush'ına dikkat edin dedi. Evet, baktılar tünelden açılmayınca mid'e döndüler. Hani ya gelirlerse diye. Ve infoyu aldı. Ve ipe dizdi arkadaşları. Bura normaldi. Burada bir şey yok. İpe dizdi. Orada arka arkaya geçerseniz mal gibi adama ace'ini verirsiniz. Alt tünelde adam. Bombayı koruyor. Evet, infosunu aldı. Ace'i var, rushlayacak. Evet, ace de attı. Şimdi ben kesin olarak değil, hani videoyu tekrar izleyince göreceğim ama şu an olarak dur Böyle olduğunu düşünüyorum. Çünkü o hani ciddi ciddi aim'inin kaydığını düşünüyorum. Çünkü bakın şunu adam olarak şu adamın kafası buraya sıktı, bunu işaret. Yani benim buna tıklayıp bunu işaretlemem gibi bir şey düşünün. Çok çok güzel anlattım bence. Buraya sıktı ama buna. Belki aim'i orada çevirdi. O yüzden yavaş alıp izleyeceğim ama benim şu anlık görüşüm bu. Hani eğer orada o şekilde vurduysa bu şekilde ama onun dışında arkadaşlar böyle bilmiyorum. Tekrar izleyeceğim, size görüşlerinizi ya da nerede hile olduğunu hani şey yaparsanız, yorum olarak atarsanız daha doğru bir karar veririz. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.